Hocam her noktaya değinin ne olur, benim oralarda çok var ya.
Evet, sizin alın kuvvetli.
Bura benim çok sıkıntı yani. Ben aynalardan küstüm. Stres var ya, iki tane oğlan var bende, onlar beni mahvetti.
Hastamıza botoks uygulaması yapacağız. Buradaki amacımız kaş arası alım ve göz çevresinde kırışıklıkların oluşmasını, yerleşmesini engellemek.
Hocam her noktaya değinin ne olur, benim oralarda çok var ya.
Evet, sizin alın kuvvetli.
Bura benim çok sıkıntı yani. Ben aynalardan küstüm. Stres var ya, iki tane oğlan var bende, onlar beni mahvetti. Ne olur es geçmeyin.
Merak etmeyin.
Es geçmeyin.
Bir daha kaldırın.
Hocam vallahi süpersiniz. Siz eliniz çok hafif. Bence hiç acımıyor. Ya da işlem bu şekilde mi oluyor bilemiyorum, önce yaptırdım.
Yani çok ağrılı bir işlem değil zaten. Siz de şeysiniz.
Süpersiniz bence.
Şöyle burnunuzu karıştırın. Tamamdır. Geçmiş olsun.
Bitti mi?